Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 20 yaş altı Türk Gençler Rebuild yapacağız. Takım olarak Young Boys'u seçtim ve yüksek potansiyeli olan gençleri seçtim. Şimdi zaten oyuncuları tek tek tanıyacağız. Videomuza geçmeden önce lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Şimdi kadromuza tanışmadan önce yapmamız gerekeni de bir anlatayım. İngiltere 3. Lig'deyiz arkadaşlar. Hedefimiz Premier Lig'e çıkıp şampiyon olup ya da üst sıralarda bitirip Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Kaç senede yapacağız, kaç sezonda yapacağız onu hep birlikte göreceğiz. Takımı tek tek size gösteriyorum. Ersin Destanoğlu, yedek kalecimiz Doğan Alemdar. Eren Elmalı sol bek gözüküyor ama sağ beke çevireceğim çünkü sağ bek yoktu elimizde. Rıdvan Yılmaz sol bek ve yedeklerimiz de sol bek yedeğimiz Ahmet Gülay, sağ bek yedeğimiz Emre Kaplan. Stoperlerimiz Serdar Saatçı, Ravil Tagir, Ahmetcan Kaplan, Cenk Özkaçar, Gürkan Başkan, sol orta saha yedeğimiz Muhammed Gümüşkaya. FIFA 22'de ilk çıktığında ofansif orta saha olarak gözüküyordu. Şu anda mevki değişikliği olmuş. O yüzden buraya yedek olarak aldık. Mert Miraç Altıntaş da sol orta saha, sağ orta saha oynayabiliyor. O yüzden onu sağ orta sahaya çevireceğim ki sağ orta sahada yedek olarak oynayabilsin. Orta sahaya geldiğimizde Merih İbrahimoğlu orta sahamızda görev alacak. Kaptanımız Orkun Kökçü, en yüksek reytingli oyuncumuz 8 numarasıyla. Yiğit Emre Çeltik benim Göztepe kariyerimden hatırlarsınız. Birkaç maça çıkarmıştı. Kiralık olarak gelmişti bize. O da orta sahada yedeklerde. Efe Tatlı var. Ofansif orta sahamız Emre Demir 10 numaramız. Onun arkasında Amir Arlı ve Ömer Faruk Beyaz olacak arkadaşlar. Sağ orta sahamızda Yunus Akgün. Sol orta sahamızda Gökdeniz Bayraktar. Çünkü sol orta sahada oynayabilen Gökdeniz Bayraktar'ı sol orta saha olarak çevireceğim. 1-2 hafta falan sürüyor zaten, fazla sürmüyor. As santraforumuz Ali Akman. Burası güzel. Onun yedeği Kazımcan Karataş ve en son olarak Salih Gavrazlı santrafor yedeğimiz. Toplamda 25 kişi var arkadaşlar. Kadromuzda bu şekilde göstereceğim. 4-3-3 atak oynuyoruz. Mevki değişikliği geldiği zaman ben değiştireceğim ama sizinle sezon sonunda buluşacağız. Birinci sezon sonuna gidiyoruz. Bakalım İngiltere 3. Liginde League 2'da neler yapıyoruz, hepsini görelim. Haydi bakalım sezon sonuna geçelim. Evet, birinci sezon sonuna geldik. Geri çıkıyorum. Bakalım 3. ligde neler yaptık. Çok güzel. Zaten tahmin ettiğim gibi bu ligin bir tık belki üstünde olabiliriz. Ama ben sıfırdan başlatmak istedim ki Şampiyonlar Ligi'ne kadar iyice bir gelişsin takım. 32 galibiyet, 9 beraberlik, 5 mağlubiyet, 90 gol atmışız, 43 gol yemişiz. Düşündüğümden daha fazla gol yemişiz. Ben de giderken simülasyon izledim biraz. Hep 2-1, 2-1, 3-1 böyle hep gol yiyoruz sonuçta. Onun da nedeni belki defansımızın tam olarak Ravil Tagir gibi güçlü olmaması. Şuradan takıma bakalım. Bu kırmızılıklar ne onu bilmiyorum. Hep böyle ya oynamamış bir şey olmuş ya da neyi kazanamamışlar ben anlamadım yani. Şu Ravil Tagir 71 ama eksi 3 ile oynuyor. Çok garip. Şimdi neymiş o bakacağız sorunlar. Belki maaşlarından dolayı şikayet ediyor olabilirler. Ali Akman 70 olmuş. Gökdeniz Bayraktar 75. Çok güzel gelişmiş. Yunus Akgün 73. Orkun Kökçü 81 olmuş. Artı 5 gelişmiş. Şimdi Rıdvan Yılmaz'ı da gördük. Şuradan bu arkadaşlarımıza bakalım. Hemen buradan geri çıkalım. Biz gol kralına bakmadık. Bir saniye. Gökdeniz Bayraktar 24 golle İngiltere 2. Lig'in League 2'nun birincisi olmuş arkadaşlar. Gol kralı. Başka bizden kim var diye bakıyorum.
Yunus Akgün 14 gol atmış. Orkun Kökçü 13 gol atmış. Bizim şeyimiz nerede ya? Biz Ali Akman'ımız. Orkun Kökçü asist kralı da olmuş ayrıca arkadaşlar. Kalecimiz Zestanoğlu 13 gol yenmeyen maç çıkarmış. İkinciliği paylaşmışlar King'le beraber. Biz yalnız şeye bakmadık ya. Kupalardan falan filan hiç. Valla uzun zamandır yapmayınca rebuild <laughs> kafa karışmış. Şimdi Emirates FA Cup'ta var mıydık? Bakalım. Yokuz. Yani buraya kadar gelmemiz yani tabii ki de biraz komik olurdu. Şimdi nerede elenmişiz diye bakacağım. Üçüncü tur gördüm. Blackpool bizi 3. turda yenmiş arkadaşlar. Geçiyoruz Karabağ Kupası'na. Karabağ Kupası'nda evet ikinci turda gördüm. Burnley ile berabere kalmışız. Penaltılarda geçmişler bizi. Papa John's Trophy. Buna bakıyoruz. Burada yokuz. Burada yokuz. Barrow bizi yenmiş. En fakir takım Rebuild'inden atılacaksınız. İkinci turda onlara kaybetmişiz. Bu playoff'lara geçiyoruz. Bu Avrupa'ya da geçelim. Şimdilik zaten hiçbir şey yok. Bakmaya gerek yok. Şu kadro merkezinden kim en çok gole katkı sağlamış onu görelim. İstatistikler diyeceğim. Gökdeniz Bayraktar 25 gol 5 asist. Yunus Akgün 18 gol 6 asist. Orkun Kökçü 14 gol 12 asist. Double double yapmış. Ali Akman 13 gol 5 asist. Niye böyle? Kızacağım sana ha. Terbiyesiz. Emre Demir 9 gol 2 asist. Kazımcan Karataş 6 gol 1 asist. Gümüşkaya 5 gol 5 asist ve İbrahimoğlu da 4 gol 7 asist. Aşağı doğru bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bu stoperlerin arasında hangisi çok oynadı onu artık bilemiyorum. Şöyle 34 maç başka şu stoperlere bir bakacağım ben bir saniye. Bu çocuk nerede bizim şey? Serdar Saatçi nerede? Ha buradaymış. 20 maç. Onu niye görmedim ya? <laughs> Allah Allah. Bunlar aralarında değişiyorlar arkadaşlar. Onu anladık. Yalnız şurada bakmam gereken şöyle bir şey var. Sözleşme oynama süresi. Sözleşme yenilemek istiyor. Sözleşme sözü. Çünkü ilk geldiği zamanki ucuz paralara şu anda oynamıyorlar. Hepsinin fiyatı yükseldi. Şöyle yapalım. Ben bu ayarları yapayım. İkinci sezona geçelim. Zaten ikinci sezonun başında da size göstermek istediğim bir şey olmayacaktır. İkinci sezonun sonunda görüşeceğiz. İkinci sezonun sonuna geçmeden önce unutmadan like butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursunuz. Sevinirim arkadaşlar. Haydi bakalım ikinci sezonun sonuna geçiyoruz. Evet, geldik ikinci sezonun sonuna. Bakalım takımımız neler yaptı. Burası biliyorsunuz bir üst lig ve biraz daha zor bir lig. Birincilik geldi mi acaba derken 3 puanla kaçırmışız. Şöyle bir göz gezdirelim. Birinci Coventry City olmuş 106 puanla. İkimizin de galibiyeti aynı. Biz daha az beraberlik ama daha fazla mağlubiyet almışız. 95 gol atmışız. Herhalde en fazla gol atan takım biziz. Doğru. 46 gol yine çok fazla. Yani geçen sene de 45 goldü galiba. Neyse ilk iki mi çıkıyor onu şu anda bilmiyorum. Bakacağız. Emirates FA Cup'a bakalım. Southampton kazanmış West Ham'a karşı. İlginç bir final olmuş. Biz buralarda var mıydık? Bakalım şöyle bir göz gezdirelim. Dördüncü tur falan filan derken şuraya baktık. Üçüncü tur burada da yokuz. Oğlum ha gördüm. İkinci turda Cambridge yenmişiz. Bir dakika ya. Ha, ulan Liverpool gelmiş. 1-1 berabere kalmışız. Tekrar maçı Liverpool penaltılarla yenmiş. Allah Allah. Çok ilginç. Bayağı bir gelişme var galiba takımda.
Göreceğiz onu birazdan zaten. Çeyrek final. Carabao Cup'a bakıyoruz şu anda. Onu söylemeyi unuttum. Üçüncü tur. İkinci tur. Neredeyiz lan biz? Ha, gördüm. Fulham ikinci turda bizi 2-1 yenmiş. Neyse. Papa John's Trophy buraya da katılmıştık galiba. Yarı final. Çeyrek final. Arkadaş biz hiç buralarda bir şey yapamıyoruz ya. Peterborough gelmiş bizi 5-4 penaltılarla yenmiş. Grup aşamasını da normal ikinci bitirmişiz yani. Neyse. League One Playoff. Buna bakmaya gerek var mı? Demek ki ikinci olduğumuz için direkt çıkıyoruz. Tamam, orası güzel, garanti olmuş. Harika olmuş. Avrupa Ligi'ne falan bakmayacağım. Hemen gol krallığına bakalım ilk başta. Coventry City'den Gyökeres adlı oyuncu 28 golle birinci ve ikinci Yunus Akgün 23 golle, dördüncü de Ali Akman olmuş 21 golle arkadaşlar. Üçüncülüğü paylaşmış Honeyman'le. Şöyle bir asistlere gelelim. Orkun Kökçü 11 asistle Cooper'la birinciliği paylaşmışlar. Yunus Akgün burada da iyi. 10 asist yapmış. Kalecimiz Destanoğlu 14. Kalecimizde mi bir sorun var? Bizim bence defansımız yeterli değil. O yüzden 80'e gelmiştir şu anda diye düşünüyorum Ersin. Kadromuza şu şekilde geldim. Oh oh oh, iyi, güzel gördüm. Gördüğünüz gibi orta sahadaki İbrahimoğlu hariç, İbrahimoğlu yerine oynayacak adam da yok çünkü. 73. Sağ kanadımız Eren Kaplan orada yerini almış. Gürkan Başkan 71. Başka burada oynayabilen var mı? Yok. 76'lık Tagir. 83 olmuş Ersin'in. Ali Akman 77'de fazla gelişmiyor galiba. Niyeyse. Emre Demir de fazla. 73'tü 76 olmuş. Gerçi ne kadar daha gelişebilir ki? Artı 3, artı 4, artı 2 falan. Normal şeyler bunlar yani. Tabii en yüksek reytingli oyuncumuz en baştan beri Orkun Kökçü 86 olmuş. Kaptanımız. Şöyle aşağı doğru bakalım. 66'da kalan hala bir Efe Tatlı var. Keşke kendimiz oynasak da geliştirsek. Ama yapacak bir şey yok. Burada hedeflerden uzağız falan diyor. Biz hedefler bizi ilgilendirmiyor dayıoğlu. Şöyle kadro merkezine gelelim. Ali Akman 49 maça çıkmış. 26 gol 5 asist. Şu anda Ali Akman'ı tamam. Böyle olması gerekiyordu zaten. Artı 7 gelişmiş görüyorsunuz. Yunus Akgün 25 gol 12 asist. Orkun Kökçü 14 gol 11 asist. Emre Demir 10 gol 7 asist. Gökdeniz de bu sene biraz düşüş var. Geçen sene gol kralımızdı diğer ligde. Ligden lige fark ediyor demek ki. 9 gol 9 asist. En fazla maça çıkanlardan birisi. İbrahimoğlu da 7 gol 5 asist. Rıdvan Yılmaz 5 gol 3 asist sol bekten, çok güzel. Santraforumuz Kazımcan da yedeklerden girip büyük ihtimalle gollerini atmış 3 tane. Bu şekilde gidiyor. Oo, bir tane de sağ bek 2 gol 1 asist. Güzel. Çocuklar güzel gelişiyor aslında da. Tabi oynamayanlar gelişemiyor. Ne yazık ki yapacak bir şey yok. O zaman şimdi neredeyiz biliyor musunuz? Championship'teyiz arkadaşlar. İngiltere 2. Ligi. Yani bunun bir üstü artık çıkacak olduğumuz ligin bir üstü Premier Lig. Şimdi Championship'e geçeceğiz. Sezon sonunda görüşeceğiz sizinle. Ben tekrardan antrenman planlarını ayarlayacağım. Bakalım 3. sezon sonunda Championship'ten bir üst lige çıkabilecek miyiz? Premier Lig'e gidebilecek miyiz? Haydi 3. sezon sonuna.
Evet arkadaşlar, 3. sezonun sonuna geldik. Bakalım Championship'te birinci olup ya da ikinci olup bir üst lige çıkabilecek miyiz? Hemen geri geliyorum. Vay be, geçen sene ikinci olmuştuk. Bu sene Championship'te birinci olduk. Çok güzel oldu. Kalecimiz ve golcümüz sayesinde bunlar olmuştur büyük ihtimalle. 34 galibiyet, 8 beraberlik, 4 mağlubiyetimiz var. 96 gol atmışız, 42 gol yemişiz. Yani yine gol yedik çünkü defansımız bir tık diğerlerine göre zayıf. Onun büyük faydası var. Büyük eksisi var aslında, faydası değil de. Onun büyük eksisi var. Onu söylemek istemiştim. Peki kupalara bakalım. FA Cup'ta var mıydık? Burada yokuz. Yarı finale bakalım. 6. tur, 5. tur. Burada var mıyız? Burada da yokuz. 4 tekrar maçı değil de 4. tura bakalım. Young Boys evet 4. tura gelmiş. İkinci maçta da tekrar maçında Fulham'a 2-1 yenilmişiz arkadaşlar. Ne yapalım? Carabao Cup'a bakalım o zaman. Burada yokuz. Yarı finalde var mıyız? Yokuz. Çeyrek finalde var mıyız? Yokuz. 4. turda yokuz. 3. turda Manchester United gelmiş. 2-1 bizi yenmişler. O da gitti. Peki başka neye bakacağız? Başka da bir şeye bakamayacağız. O zaman hemen gol krallığına bakalım. Neler yaptık onu görmek lazım. Birinci sırada Crystal Palace'tan Alvarez var. Biz neredeyiz? Gökdeniz Bayraktar 22 gol atarak 4. sırada yerini almış. Aslında 3. sırada diyelim. 3. sırayı paylaşmışlar. Başka kimse var mı? Ali Akman 18 gol atmış arkadaşlar ligde. Asistimiz var mı derken Orkun Kökçü'nün 1. sırada olduğunu gördüm. 13 asistle. Championship'te asist lideri. Ondan sonra gelen 9 asistle Yunus Akgün 4. sırayı almış ve İbrahimoğlu da 12. sırada 7 asist yapmış. Kalecilere bakıyoruz. Ay işte bu. Beklediğim şey geldi sonunda. Ersin Destanoğlu 14 gol yenmeyen maç çıkarmış. Ligde 1. sırayı almış. Burayı da gördükten sonra haydi bakalım takımımıza bir gelelim. Kadromuz ne durumda? Şöyle şöyle bakıyorum. Hayvan gibi bir şey olmuşuz ya. Yani ligde biraz bir sene idare eder. Şurada keşke bir 80'lik daha stoperimiz olsa ama yapacak bir şey yok. Bu kadar gelişiyor adamlar. Ali Akman 82 olmuş. Yunus Akgün 86. Bayraktar 87. Orkun Kökçü 89 ve Ersin Destanoğlu 89. Diğerleri de orta derecede. Orta sahamız mesela 77, 80 altında 1, 2, 3 tane oyuncumuz var. Emre Demir de 81 olmuş, güzel. Aşağı tarafta biliyorsunuz yedeklerimiz fazla oynamadığı için gelişemiyorlar. En azından 70 reytingi geçmişler. 69'luk hala bir <laughs> Efe Tatlı var. İdare edeceğiz, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şöyle bir kadro merkezine gelelim. Gökdeniz Bayraktar 25 gol 6 asist. Ali Akman 19 gol 6 asist. Aslında bunun tam tersi olması lazım ama Ali Akman biraz daha şey kalmış ya. Ligde 18 gol atıp Carabao Cup'ta 1 gol atmış. Yunus Akgün güzel. Double double olmuş. 17 gol 10 asist ve Orkun Kökçü 16 gol 13 asist. Geri kalan arkadaşlar da burada bir Emre Demir'de bir eksiklik görüyorum sanki. Böyle ofansif orta saha yani tam orada ne bileyim 10 golün altına düşmemesi lazım aslında ama yapacak bir şey yok. Bak sol bekten adam 5 gol atmış. Yani Emre Demir hayırdır?
Ne yapıyorsun? Burayı da geçtik. Bir dakika, oraya geçmeyelim. En değerli oyuncumuza bakalım. Şöyle bakalım bakalım. 140 milyon euro ile Orkun Kökçü birinci sırada. Gökdeniz Bayraktar 105 milyon, Yunus Akgün 78, Ersin Destanoğlu 64. Şimdi ne yaptık? Premier Lig'e çıktık. Artık Premier Lig'in başında görüşelim. Takımlara bakalım nedir ne değildir. Antrenman planlarını tek tek gözden geçirelim. O zaman vakit kaybetmeyelim. 4. sezonun başına geçiyoruz. Evet, 4. sezonun başındayız. Kadromuz bu şekilde gözüküyor. 82, 86, 81, 1, 2, 3 tane de futbolcumuz İnşallah bu sene 80'i görür. Çünkü 80 altında 3 tane oyuncumuz var. Yani kadronun altını saymıyorum bile. Yedekler zaten 70 civarında. Buradan takımları bir görelim. Arsenal, Aston Villa, Bournemouth, aşağıdan çıkanlar olmuş görüyorsunuz. Burnley var, Chelsea, Crystal Palace, Everton, Leeds United, Leicester City, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Newcastle United, Southampton, Tottenham, Watford, West Ham United, Wolves. 20 tane takım var. Bakalım bu 20 takım içinden kaçıncı olacağız? Liderlik çok zor diyebilirim size. Yani o kadar United'lar, Liverpool'lar falan varken burada bize birazcık şey olur. Yani en azından 3. 4. bitirsek bizim için güzel. Seneye de inşallah Şampiyonlar Ligi'ni alırız. En azından Şampiyonlar Ligi'ne gidebilirsek seneye daha güçlü bir takım kurmuş olacağız zaten. Daha da yükselecek gençlerimiz. Seneye Şampiyonlar Ligi'ni alma şansımız var. Haziran 10'a gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, sezon sonunda görüşürüz. 4. sezon sonundayız arkadaşlar. Geri çıkıyorum. Haydi bakalım. Ligde bir şeyler yapmış olalım. Vay vay vay. İşte bu ikinci, üçüncü falan olurdu diyordu ama yani 6 puanda fark atmışız ama şu ikinci, üçüncü, dördüncüye bakar mısınız? 79, 79, 79. Averaj farkıyla ikinci olmuşuz arkadaşlar. Çok güzel. Direkt Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz gelecek sene. Burada başka kupalarda falan var mıydık? Onları görelim. Emirates FA Cup bakıyoruz. Finalde kaybetmişiz. Çok üzücü. Finale kadar çıkmışız. Güzel. Neyse. Carabao Cup. Burada yokuz. Yarı final. Çeyrek final. Burada da yokuz. Üçüncü tur. Burada da yokuz. İkinci tur. İkinci turda da yenilir mi yani? Oho, Salford'la berabere kalmışız. 4-3 penaltılar yemişler. Sen orada finale gidiyorsun. Burada saçma sapan işler. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Avrupa'ya bakabiliriz. Seneye biz gideceğimiz için Şampiyonlar Ligi'ne önce Süper Kupa'ya bakalım. UEFA Süper Kupası'nı Manchester City almış. Real Sociedad'e karşı. Şampiyonlar Ligi'ni kim almış onu görelim. Manchester City bunu da almış. Real Madrid'e karşı 4-2. Avrupa Ligi kimin olmuş? Nice Olympique Lyon'u yenmiş. İki tane Fransız gelmiş finalde. Ve <laughs> Konferans Ligi'ni de Hertha Berlin Benfica'ya karşı almış arkadaşlar. Burada bizim Türklerden biri var mı diye bakıyorum. Trabzonspor çeyrek finale kadar gelmiş. Benfica'ya 7-4 yenilmiş. Şimdi buradan geri çıkıyoruz. Şu gol kralına bakalım. Gonçalves Manchester City'den 26 golle birinci ve ikinci sırada Ali Akman 23 golle ikinci sırayı almış. Başka var mı bizden? Gökdeniz Bayraktar da 19 golle. Güzel. Peki asist kralına bakalım. Şöyle baktığım zaman 7. ve 8. sırada Gökdeniz Bayraktar ve Yunus Akgün'ü görüyorum. Başka da bizden kimse yok galiba. Orkun Kökçü bu sene biraz sessiz çıktı sanki. Kalecilere baktığımız zaman 15, 12, 12 Ederson'la ikinciliği paylaşan bir Ersin Destanoğlu görüyoruz. DHA 15 gol yenmeyen maç çıkarmış. Biz 12. Güzel, ona da varız. Şöyle tekrar takımımıza gelelim bakalım kadromuzdaki durumlar. İşte bu. Şu bir tek başkan 78'de kalmış. Keşke sakatlanmış mı acaba? Ne olmuş? Onun yerine kim oynamış ki? Ya da başka bir sıkıntısı falan mı var? Parası mı yok? Ne oldu orada? Rıdvan Yılmaz 85'e gelmiş. Tagir 83. Bakın şurada bir 80'lik stoperimiz olsa yani biraz daha şansımız var ya. Ama ne yapalım? Geliştiği kadar olmuyor işte sonuçta. 88'lik bir kalecimiz var, harika. Diğer kalecimiz nerede? Alemdar da 79. Doğan Bey nasılsınız? Ne yapıyoruz o zaman? O zaman hemen 5. sezonun başına geçeceğiz. Gruplarımızı göreceğiz. Kimlerle oynuyormuşuz Şampiyonlar Ligi'nde onları görelim. Haydi bakalım 5. sezonun başında görüşürüz. Evet, işte gruplar açıklanıyor arkadaşlar. Grubumuzda Leipzig, Genk ve Ferencvaros diye bir grup var. Onu Şampiyonlar Ligi'ne geliyoruz. Birinci torbadan katılmışız. Güzel. Leipzig, Genk ve Ferencvarosi. Ferencvarosi herhalde Portekiz Ligi'nden olabilir. Başka burada Türk takımı var mı diye bakalım. Diğer grupları kontrol etmiş oluruz bu arada. Galatasaray, Bayern Münih, Manchester, CSKA Moskova grubuna düşmüş. Kötü bir gruba düşmüş. Yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar hemen Ocak 1'e doğru gidelim. Bakalım gruplardan çıktık mı? Gruplardan çıkarız büyük ihtimalle ama bakalım son 16'da kiminle eşleşeceğiz onu göreceğiz. Haydi bakalım 1 Ocak'ta görüşürüz. Evet, Ocak 1'e geldik. Bakalım durumumuz, ligdeki durumumuz nedir? Ve Şampiyonlar Ligi tabii önemli olan bizim için. Ligde şu anda ikinci sıradayız. Aramızda 4 puan var Liverpool'la. 5 puan da 3.'ye biz fark atmışız. Güzel. Bu şekilde zaten gider herhalde. Artık sonlara doğru değişir veya değişmez. Bizi artık burası değil, şurası ilgilendiriyor arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde neredeyiz lan biz? Young Boys. Kendimi göremedim bir anda. Sporting Lisbon çok güzel olmuş. Şöyle grup aşamasına bakalım. Gruplardan birinci çıkmışız. Namağlup çıkmışız 16 puanla. Ve son 16'da Sporting Lisbon güzel bir eşleşme olmuş. Yalnız şöyle söyleyeceğim. City, Borussia Dortmund ve Atletico Madrid Paris Saint Germain eşleşmesi mükemmel. İkisi de birbirini yesin bitirsin. Hatta burada United Barcelona var. Başka kim var? Real Madrid Bayern Münih. Mükemmel.
Mükemmel.
Hadi bakalım Sporting maçına geçelim. Evet, son 16 ilk maçındayız. Sporting Lisbon, Taner Şişman'ın kariyerinden hatırladığımız gibi Portekiz temsilcisi. Eksiğimiz yok. Takımımız baya baya oldu yani. Bu sene bu şampiyonluğu alma yolunda büyük bir yol ilerledik. Cümleyi de uzun kurunca söyleyemedim bir türlü. Biz Young Boys'uz, genç Türkler. 3-2-1 bastım. 1-1 berabere kaldık. İlginç. Demek ki bunu evimize taşıyacağız. Evimizde yeneceğiz bunları. Ona göre şey yapmışlar yani. Oraya gidip de hemen adamları yenmeyelim falan demişler. Hemen ikinci maça geçelim. Geldik revanşa. Birazcık yorgunluk var gibi orta tarafta Demir özellikle Emre'de problem değil. Kendi evimizdeyiz. Burada da kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Bastım. Haydi bakalım. Galibiyet 4-1 ile geldi. Rıdvan atmış, Yunus atmış. Emre Demir ve Yunus. Yunus iki tane sallamış. Çok güzel. Haydi bakalım önümüzdeki maç kim acaba? Ona bakacağız.
Kim çıktı? Oo, bizden bir tanıdık birisi geldi. Hadi bakalım. Geçelim Manchester maçına. Çeyrek final. Çeyrek final ilk maçı Manchester United. Deplasmana gidiyoruz. Eksiğimiz var mı? Yok. Beyaz formamızı giymişiz. Yağmurlu bir havada bakalım Manchester United'la karşı karşıya gelince neler yapabiliyoruz onu göreceğiz. Haydi bakalım. 1-1 berabere kaldık. Yine berabere kaldık. Akman golümüzü atmış ama başka da bir şey olmamış. Biz daha güzel oynamışız. Görüyorsunuz 6 şut 3 fırsat. Neyse, evimizdeki maça bakacağız yine. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Geldik ikinci maça. Evimizde kazanmasını severiz biz. Hızlı simüle diyeceğim. 3-2-1 bakıyorum. Geçmeden önce şuraya karşı tarafa bakayım bir. Tanıdık Calvert-Lewin var. Wan-Bissaka, Shaw, Van der Voort. Kalelerinde Van der Voort var. Genç kaleci. Niye onu almışlar acaba? İlginç bir şey. 2-1 yendik. Süper. Bayraktar atmış golümüzü Gökdeniz ve Bayraktar 120'de kırmızı kart görmüş. Abo. Kazımcan Karataş golümüzü atıyor ve Gökdeniz Bayraktar kırmızı kart görmüş. Bir dahaki maçta yok. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Bir dahaki maça ceza kesecekler ona. İlginç bir şekilde Villarreal Liverpool'u toplamda 7-5 geçmiş. Real Madrid kaybetmiş Leipzig'e ve Paris Saint-Germain Manchester City'yi yenmiş. Çok güzel garip garip şeyler olmuş burada. Acaba yarı finalde kim gelecek karşımıza? Biraz ilerleyelim, onu şimdi hemen görürüz zaten. Aa, zaten hemen gelmiş. Hemen şuraya yavaştan geçelim biz. Villarreal maçına geçiyoruz. Geldik yarı final ilk maçına. Yine deplasman. Ya buradan değiştiremiyoruz bunu. Demek ki o otomatik kendisi değiştirecek. Büyük ihtimalle de Muhammed Gümüşkaya'yı alır. Biz o zaman hızlı simüle diyelim. Geç bakalım. Ne olacak? 2-0 aldık. Oo, çok güzel. Beyaz. Muhammed Gümüşkaya'nın yerine de Ömer Faruk Beyaz girmiş. Akman'ın yerine de Karataş girmiş. Kazımcan. Yunus 2 golümüzü atmış. Çok güzel oldu ve evimize daha bir rahat bir şekilde geçeceğiz. Haydi bakalım ikinci maça hemen geçelim. Çok heyecanlıyım. Bunu geçersek finalde oynayacağız ve finalde oynamak için can atıyorum. Bu çocuklar var ya, dehşet olmuştu şu anda. 90'lı reytingler bence uçar yani maçta. Kim çıkarsa çıksın karşımıza fark etmez. Şöyle bir hızlı simüle diyelim. 2-0'da burada alalım mı? 3-1 aldık. Güzel. Gökdeniz Bayraktar, Emre Demir ve Ali Akman gollerimizi atmışlar. Finalde kim var? Finalde kim var? Bakıyoruz. Daha maç oynanmamış ki. İkinci maç oynanmamış. Ama Paris Saint-Germain büyük ihtimalle gelebilir. Şöyle birazcık ilerlesek. Gidiyoruz gidiyoruz. Gördüm. Gördüm. Tarafsız. Şuraya kadar gelelim. Ligimizi de bitirelim bu şekilde. Şimdi burası hazır. Gelin bakalım. Ligde neler yaptık onu görelim. Şuradan Premier Lig'e gelelim. Birinci bitirmişiz. Oğlum bir de fark atmışız ya. Bu nasıl bir şey? 9 puan fark atmışız. Allah Allah. Liverpool bizden öndeydi 4 puan mı ne öyle bir şey. Çok güzel olmuş. 24 galibiyet, 11 beraberlik, 3 mağlubiyet. En az mağlubiyet bizde. 86 gol atmışız, 50 gol yemişiz. Yine çok gol yemişiz ya. Vay anasını sayın seyirciler. Peki FA Cup'ta var mıydık? FA Cup Playmo. Oğlum bu takım nasıl almış lan? Bu 4. lig takımı. Vay anasını sayın seyirciler. Bu oyunda neler oluyor ya? 3-5 sezon geçtikten sonra. Çok saçma şeyler oluyor yani. Saçmalığa bak.
Carabao Cup. Cardiff City gelmiş finale kadar Carabao Cup'ta. Çok ilginç ya. Vallahi billahi ben hiçbir şey demiyorum. UEFA Süper Kupası'nı kim almış? Manchester City almış. Nice'e karşı. Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz şimdi Paris Saint Germain'le karşı karşıyayız. Avrupa Ligi'ni kim almış onu görelim. Frankfurt Royal Antwerp'i yenmiş finalde. Yarı finalde bizden kimse yok. Peki Konferans Ligi? Konferans Ligi hadi oğlum bir Türk takımı diyeceğiz ama Valencia finalde Milan'ı penaltılarla yenmiş. Yarı finalde de bizden kimse yok. Çeyrek finalde kimse yok. Bizden burada hiç kimse olmuyor ya. Geç. Şimdi gelelim. Şöyle bir Premier Lig'e gelelim. Gol yenmeyen maçlarda. Nerede oğlum bizim adam? Ersin Destanoğlu 11. Çok kötü. 5 tane gol yenmeyen maç çıkarmış. Neyse. Asistlere bakalım. Asistlerde de Yunus Akgün 9 asist. Emre Demir 8 asist. Buralarda da yokuz. Ama gol kralına bakar mısınız? <laughs> Yani golcümüz varken bizim sağ orta sahamız Yunus Akgün 24 golle fark da atmış yani. 6 gol fark atmış ikinciye. Premier Lig'de birinci. Garip garip şeyler oluyor bu sezonda. Ali Akman 14 gol atmış. Bu da ilginç. En son kadromuzun şeklini görelim. Sonra gidelim en fazla kim gole katkıda bulunmuş bütün sezon boyunca onu göreceğiz. Şöyle 85'lik bir İbrahimoğlu görüyorum burada. Bayağı gelişmiş. Emre Kaplan 84'e gelmiş. Gürkan Başkan 84'e gelmiş. 88. Tagir 88. Yılmaz 88. Gökdeniz 93. Yunus 93. Ali Akman 91. Oo, Kökçü 92. Ersin de 91. Yanlış olmasın. Bir tek şunu görmedik. Bunu da görelim buradan. 29 gol 11 asistle takımın en verimli oyuncusu Yunus Akgün arkadaşlar. 93 reytingde şu anda. Hemen ardından Ali Akman 21 gol 5 asistle. Onun ardından Orkun Kökçü 16 gol 7 asist. Gökdeniz Bayraktar 14 gol 9 asist ve Emre Demir. İşte aradığımız Emre Demir buydu işte. Aradığımız Emre Demir böyle olması lazım. 13 gol 11 asist. Gol at, asist yap sen. Yani koskoca Barcelona'ya gittin. Lütfen yani. Ve geri kalan oyuncuları da bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Madem öyle işte böyle diyelim. Şu basın toplantımızı yapalım. Maçımıza geçelim. 20 yaş altı genç Türkler bakalım Şampiyonlar Ligi'ni alabilecekler mi? Ali Akman'dan, Gökdeniz Bayraktar'dan çok şey bekliyoruz. Bu Arsenal ne alaka burada? Ne oldu lan burada? Bir şey var burada. Garip garip bir şey var. Ha tamam, normale döndü. Allah Allah, bir gariplik oldu orada. Arsenal çıktı, bir şey oldu. Hadi bakalım Antony. Sen niye gidiyorsun? Dur bakalım orada. Nalet olasıcılar. Pislikler. Pasını ver, pasını ver Ragir. Pasını ver. Bak bak kaçana bak kaçana. Yunus. Yunus ve gol. Harikasın Yunus Akgün. Şöyle bir hareket yap, bir şey yap. Hadi koş. Ne yapıyorsun? Heh, durdu durdu kaydı. <laughs> Yunus Akgün 7 numara formasıyla Emre Demir'le sarıldı. Hadi bakalım. Orada bir gariplik oldu ya oyun başlarken. Onu çözemedim ben. 13 maçta 5 gol. Güzel. Hadi bakalım. Mbappe ne yapacaksın bize karşı? Oo. Oo. Oo, sakin ol. Kalemizdeki Ersin var oğlum. Sen ne yapıyorsun?
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Her şey yolunda. Korkmayın arkadaşlar. Ersin kızdı. <laughs> Sağ bekimiz bassın. Adamın gelişi kötüydü yani. Oo. Hocam sakin. Bunlar var ya, bir gol daha atmazsak bizi dağıtacak. Yunus bas oğlum, senin alırsın. Oo, oo. Oo. <laughs> Büyük bir baskı içerisinde gördüm kendimi. Bırak. 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Bu kupayı alacağız. Sonuçta yapılacak bir şey yok. Yalnız çok pis geldiler. Gol beklentisine bak. 1.9, onlar da 0.4 bizde. Şut isabeti. Ulan zaten 2 şut çekmişiz. <laughs> Biri gol oldu. Hadi. Yer değiştirdi. Bak şu paslar var ya, beni bitiren şeyler. Antony gene geldi. Başımın belası. Nalet olasıca pislik. Juan Bernat. Juan Bernat. Oo, oo. Beni <laughs> aptal etti orada şeyin içinde. Kim çıkıyor? Messi mi girdi? Güzel. Şu kaçan adamı gördüm ben. Şu kaçan adamı gördüm. Bir daha şutumuzu çektik. Şöyle bir top gelsin. Yunus. Yunus yardır. Ay! <laughs> Çok güzel. Çok güzel gelmiştim ya. Hayır, hayır, hayır. Bak bak hareketlere bak. Mis gibi orada adam kaçırıyordum ya. Adamı tut lan. Adamı tut. Hoiberg beni geçemezsin. Beni geçemezsin. Zaten o yüzden pas verdin. Nunez. Kim lan bu Nunez? Darwin Nunez mi? Şöyle bir şeyimi vurayım. Uzağa doğru degajımı çekeyim. Kaleci de çıkmış lan. Vay anasını. <laughs> Yedim sizi, yendim sizi. <laughs> Evet arkadaşlar. 20 yaş altı U20 takımımız, genç takımımız, Türklerimiz İngiltere 3. Liginden başlayan serüvenine 5. sezonda 4 mü oldu, 5 mi oldu lan? Kaç oldu? <laughs> Kafayı yedim. İngiltere Premier Ligi kazanarak, Şampiyonlar Ligi'nde kazanarak harika bir olaya imza attılar. Hadi oğlum, hadi gençler sevinin. Bu sevinç sizin hakkınız. Yunus görüntüde ve Orkun Kökçü kaptanımız, 8 numaramız. İşte bu. Bravo. Gerçekten çok güzel gelişiyorlar. Yani sırf rebuild yapınca böyle değil, oynayınca da kendileri gelişiyor. Dinamik potansiyel gerçekten iş yapıyor. Bizim gençlerimiz bakma hani 78 potansiyel olsa bile o 85'i 86'yı görüyor yani birkaç sezon sonra. Sizin de denemenizi isterim. Gençlere biliyorsunuz çok severim almayı, denemeyi, yükseltmeyi. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.